Bir başka hadisi şerifi İbn Abbas'tan dinliyoruz. Farklı zamanlarda, farklı yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz konuşmalar yapmış. Bu konuşmaları oradakini Cabir duymuş, buradakini Enes duymuş, buradakini İbn Abbas duymuş, buradakini Ayşe duymuş. yirmi üç sene konuştu çünkü. yirmi üç sene hep kızları hor gören, erkek çocuğu büyütmeyi maharet kabul eden, cahiliye kafalı, küfür mantıklı insanlarla oturmuş kalkmış. Erkek çocuğunu bile öpmekten imtina ettiğini söyleyen bir nesille karşılaşmış. Farklı zamanlarda konuşmalar yapmış ama her seferinde Allah'ın de dediğini demiş. Kendisi bir şey söylemiyor. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Kafasından konuşmuyor. Şimdi İbn Abbas, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka yerde kız çocuğuna dair konuşmasını bize naklediyor. Onu dikkatlice dinleyelim. Kimin bir kız çocuğu olur, bir kız çocuğu olur, onu gömmeyi, çünkü o zaman gömmek var ya kız çocuklarını, onu gömmeyi düşünmezse, onu kızdır diye hor görmezse, onu erkek çocuğundan düşük görmezse, üç şart sayıyor. Bir defa bir şeye dikkat ediyoruz. İbn Abbas'ın duyduğu sözde üç, iki sözü yok. Bir kız çocuğuna düştü sallallahu aleyhi ve sellem. Pazarlık indi. Bir kız çocuğu. Tek bir kız çocuğunu bakın nasıl anlatıyor. Kimin? Bir kız çocuğu olur. O bir kız çocuğunu gömmeyi düşünmez. Hor tutmaz. Erkek çocuktan geri saymazsa, erkekle kız onun gözünde aynı olursa, o kız çocuğu sayesinde Allah onu cennete koyacaktır demiş sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed bin Hanbel'in rivayet ettiği hadisi şerifte. Ama burada ince bir çizgi çizmiş aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Çizdiği çizgisinde lafla değil, kalbine bakacak Allah ve Ahmet'le Ayşe arasında hiçbir fark olmayan bir baba anne olduğunu görecek Allah senin.
Eğer kız çocuğunu işte yetiştireceğiz, vereceğiz inşallah, gidecek, oğlumuzla da biz bu dairede kalacağız diye hesap ediyorsan, daire ihtiyacını hesaplarken erkek çocukların üzerinden hesap ediyorsan daireleri, yani kaç dairen var? Üç. İki erkek çocuğu var, bir de kendisi oturacak, üç daire. Dört de kız var, onlar da kömürlüğe koyacak herhalde. Şimdi kömürlük de yok, gaz, doğal gaz çıktı, sığınağa filan koyacak herhalde. Ya da onlar misafir gelince bir iki gün bakarlar onlar evde. Bu değil, bu değil, bu değil. Hangisi peki? Ha erkek, ha kız onun gözünde. Bu da değil, bu da değil. Ha kız ha erkek eşit olmadı. Biri yüzde yüz cennet garantisi. Nasıl erkeğe denk tutarsın kız çocuğunu sen? Hiç, hiç kız çocuğu erkeğin dengi olur mu? Var mı erkek çocuğa bu vaatler? İki erkek çocuğu yetiştirene cennet sözüm olsun dedi mi hayatta bir defa? Kız çocuğu demek cennet demek, cehennem demek. Kız çocuğu nimet. Erkek çocuğu kim oluyor? Müslüman erkek çocuğu olunca inna lillahi ve inna ileyhi raciun, gene erkek oldu demek zorunda bunlara bakılırsa. Kız çocuğu olunca uçman lazım. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin çizdiği çizgide kız çocuğunu yüzde yüz Allah'ın emaneti olarak göreceksin. Kafirlerin yaptığı gibi kız çocuğunu beslemek elin tarlasını sulamaktır mantığıyla bakmayacaksın. Onlar böyle bakıyorlar. Çünkü kız çocuğu belli bir yaştan sonra veriyorsun başkasına, kız çocuğu ne kadar yedirirsen elin oğlu istifade edecek ondan. Başkasının tarlasını suladın diyor. Gavur kafası. Hayatı üç günlük dünyadan ibaret görecek kısır kafalı insan anlayışı.